Yakın ve uzak. Bir tane daha var.
Ha? 5 kaplumbağa gördük değil mi Luna? Ah, yoksa aynı kaplumbağayı 5 kez mi gördük?
<laughs> Ben...
Merhaba çocuklar.
Ha? Merhaba büyük anne, büyük baba.
Merhaba. Hey!
Luna, Jüpiter.
Merhaba çocuklar, sizi çok özledim.
Deniz kaplumbağalarını izliyorduk.
Aha.
Deniz kaplumbağaları mı?
Evet, tam oradaydılar.
Aa, sanırım artık hepsi gitmiş.
Sanırım öğle yemeği yemeye gittiler.
Buldum. Baba, kaplumbağaların fotoğrafını çektin mi?
Tabii ki. Bakın ne kadar da güzel.
Aa! <laughs>
Hı? Vay.
Oo, ne kadar güzel.
Gördün mü Luna?
Vay baba, ne güzel bir fotoğraf. Kaplumbağaya çok yaklaşmışsın gibi.
<laughs> Çünkü özel bir mercek kullandım.
Oo, bu da ne?
Bu Santa Marta Deniz Feneri. Güzel değil mi?
Deniz fenerini daha iyi görebilmek için gözlüklerini mi çıkardın?
Çünkü gerçekten çok uzak.
Ama büyük babam da fotoğrafı görmek için çıkardı.
Evet, çünkü çok yakındı.
Ne kadar garip. Neden büyük annem uzağı görmek için gözlüğünü çıkarıyor da büyük babam yakını görmek için çıkarıyor? Neden bazı insanlar gözlüğe ihtiyaç duyuyor? Burada neler oluyor? Bilmek zorundayım.
Ne oluyor burada? Anlamı ne? Burada gördüğüm en harika şey. Ne oluyor burada? Hadi bulalım. Öğrenmeliyim, neymiş anlayalım.
Büyük anne, büyük baba, gözlüklerinizi ödünç alabilir miyiz?
Bu bir deney için.
Sadece dikkatli olun çünkü bunlar büyük annenizin tek gözlükleri.
Çabuk olacaksınız değil mi?
Evet, çok çabuk olacak.
Evet.
İlginç. Bu gözlükler farklı.
Evet. Büyük babamınki daha büyük.
<laughs> Evet, ama farklı şekilde çalışıyorlar. Bilim insanı Jüpiter, bir fotoğraf getirebilir misin?
Tabii ki. <laughs> Luna, Luna, fotoğrafı getirdim.
Teşekkürler Jüpiter.
Ha? <laughs> Gözlüklerle komik görünüyorsun.
Evet, ama başkalarının gözlüklerini uzun süre takmak iyi değildir. Gözlerine kötü gelir. Oh vay, başım döndü.
Ben de denemek istiyorum. Nasıl bir şey olduğunu görmek için.
Tamam ama hızlı ol.
Hı. Süper. Ha.
Ha? Ama her şey bulanık. Bu gözlük bozuk. Ha? Tamam ama hızlı ol. <laughs> Gözlüklerin gelincikler için yapıldığını sanmıyorum. Ha?
İlginç. Büyük annemin gözlükleri bulanık gösteriyor. Bu gözlüklerde her şeyi daha küçük ve komik hale getiriyor.
Ve daha iyi görmeme yardımcı olmuyorlar.
Çocuklar.
Luna, Jüpiter, deneyinizi bitirdiniz mi? <laughs> Gözlüklerim olmadan hiçbir şey göremiyorum da.
Ama bence onlar bozuk çünkü her şeyi bulanıklaştırıyorlar.
Oh. <laughs> Bozukmuş. <laughs>
<laughs> Çok iyiydi. <laughs> Çok tatlısınız.
Ay, merak etmeyin. Büyük baba tamir edecek.
Anlamıyorum.
Ben de öyle. Ama nasıl anlayacağımızı biliyorum. Göz doktoru olduğumuza inanalım.
Evet. <laughs>
Ha?
Oh.
Vay!
Oh.
Şuraya bakın.
Huh? Oh.
Aa, olamaz. Luna, bu inanma oyunu çok bulanık.
Huh?
Gerçekten mi? Ne demek bulanık?
Oh. Oh.
Bilmiyorum, sadece bulanık.
Huh?
Hiçbir şey göremiyorum.
Oh.
Ama buldum. Gözlüğe ihtiyacın var. Burada olmamız iyi bir şey.
Biz göz doktoruyuz ve sen de bizim hastamızsın. Otur lütfen.
Vay Doktor Clyde, hiçbir şey göremiyorum.
İlk resimdeki nedir?
Aa, ev mi o?
Ha?
Yoksa bir hava taşıtı mı?
O. Ha? A.
Yoksa bir balık mı?
O. A.
Aa, bilmiyorum.
O. O. Bu bir elma Jüpiter.
Elma mı? Emin misin?
Aa!
Nedir o Luna?
<laughs> Bakalım.
Vay, bu kocaman bir gözlük.
Şimdi nasıl?
Çok bulanık.
Ya şimdi?
Daha iyi.
Böyle daha mı iyi?
Hayır, daha kötü.
Peki ya bu?
Ha?
Ha?
Vay, konuşuyor.
Aa, üzgünüm bayan gözlük ama gözlük olmak için biraz büyük değil misiniz?
Aa!
Çünkü ben gözlük değilim.
O zaman sen...
Aa, biliyorum. Bunlar farklı mercekler. Ne tür gözlüklere ihtiyacımız var anlamaya yardım ediyorsun.
Bu doğru.
Vay, bu süpermiş.
Şimdi hastamız için hangi merceklerin en iyisi olduğunu görelim.
İşte bu. Bu mükemmel.
Bu konuda çok iyiyimdir.
Şimdi bu resimleri görebiliyor musun?
Aa, evet.
Bir elma var, sonra güneş ve bir çiçek. Sonra bir sonraki satırda bir araba, bir ev ve bir kedi. İşte bu kadar.
Çok iyi. Hepsini bildin.
Şimdi tek yapman gereken gözlüklerini sipariş etmek.
Her şey bulanık göründüğünde gerek yok endişelenmene. Bunun adı astigmattır, evet.
Görüşünü bozan budur.
Gözlük, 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 gözlükler.
Gözlükler çok önemli.
Gözlük, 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 gözlükler.
Görmene yardım eder. Uzağı yakını endişelenme. Gözlük var herkese. Küçük büyük her şeyi gösterir.
Uzağı görmek çok zorsa merak etme, endişelenme, çözeriz evet. Buna miyop denir. Ama eğer yakındaki şeyleri görmek zorsa olsun, sen sakın korkma.
Hipermetroptur bu.
Gözlük, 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 gözlükler.
Gözlükler çok önemli.
Gözlük, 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 gözlükler.
Görmene yardım eder.
Artık her şeyi görebiliyorum. Bu şimdiye kadarki en iyi deneyim.
Yani farklı türde görme sorunları var ve bu yüzden her gözlük farklı, öyle değil mi?
Bu doğru. Her insanın belirli bir mercek türüne ihtiyacı vardır. Bu yüzden ben çok önemliyim. Çünkü herkes için en iyi merceği bulmaya yardımcı oluyorum.
Luna bak. Gözlüklerimi maviye boyadım.
Harika görünüyorlar Jüpiter. Ben de kendim için birkaç tane yapacağım ama merceksiz. Elbette Clyde, sana da tabii.
Vay, ne kadar çok gözlük var.
Onlar gösterimiz için.
Biri gösteri mi dedi?
Dedim. Sizin için süper özel bir gösteri hazırlıyoruz.
Oo.
Süper. Ben de gösteriyi izlemek istiyorum.
Doktor Clyde, oynat tuşuna basar mısınız?
Yaşasın.
Her şey bulanık göründüğünde gerek yok endişelenmene. Bunun adı astigmattır, evet. Görüşünü bozan budur. Gözlük, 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 gözlükler. Gözlükler çok önemli. Gözlük, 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 gözlükler. Görmene yardım eder. Uzağı yakını endişelenme. Gözlük var herkese. Küçük büyük her şeyi gösterir. Uzağı görmek çok zorsa merak etme, endişelenme, çözeriz evet. Buna miyop denir. Ama eğer yakındaki şeyleri görmek zorsa olsun, sen sakın korkma. Gözlük, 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 gözlük. Gözlükler çok önemli. Gözlük, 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 gözlük. Görmene yardım eder.
Evet, Evet.
Evet.
<laughs> Çok iyi.
Doktor Luna, bir fikrim var. Lütfen bana diğer gözü verebilir misiniz?
Aa!
Gözlerime bakın. <laughs>
<laughs> Çok komik görünüyorsun. Ha? Hı? Hmm. Acaba arıların gözleri var mıdır? Peki solucanların? Neden bazı hayvanların büyük gözleri varken bazılarının küçük gözleri var? Aa, ne çok soru var. Ha?
Luna.
Aa!
La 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 Luna, Luna.